Bak bu krom, bak bu krom. Bunlar hepsi şeyle şeyin içerisinden gelmiştir. Bak orada da var. Bak ayaklarının ucunda da var. Şimdi diyor ki dere buradan gidiyor. Bak bu kromlar hepsi yukarıdan e, gelen sel sularıyla beraber gelmiş. Zaten bak taşların içerisinde çok Dere kirlendiğinden dolayı çevre şehirciliğe, D S'ye, ilgili kurumlara yazdım. yirmi yılda dereyi ne hale getirdikleri. Gördüğünüz biz şu anda maden ocağına dört buçuk kilometre uzaklıkta bir mesafedeyiz. Ve aldığınız görüntüler birebir yukarıdan gelen İnci Çayı suyudur. Bu İnci Çayı e, Kral Kızı Barajı'na kadar gitmektedir. Kral Kızı Barajı'nı beslemektedir. Krom taneleri ağır olduğu için mineraller. Buralarda e, görüntü aldığımız zaman krom tanelerini görüyorsunuz zaten dere yataklarının içerisinde mevcut durumda. Biz bundan rahatsızız. Hem e, şirket bölge bölgenin taşını, toprağını, ekmeğini kullanıyor.
Çalışma yaptığı yere de hiçbir temizlik yok. Yıldırım Holding, Eti Krom A Ş, krom araması üzerine yaptıkları doğaya verdikleri zararı bizzat size gösteriyorum yerinde. Pasa krom, e, kromu alıyorlar, içindeki pasaları dere yataklarının köşelerine döküyorlar. Yağmur selleriyle beraber yukarıdan aşağıya kadar beş buçuk altı kilometre mesafedeki deremiz İnci Çayı şu anda berbat bir şekilde. Şimdi çocukluğumuz burada geçtiği için biz burada balık tuttuk bu derede. Şu anda balık da fazla yok doğal olarak. Atıklarını da dereye döküyorlar. Duş havuzlarını da dereye bırakıyorlar. Şu anda su temiz, berrak. Yalnız e, şirket geceleri veya başka gün içerisinde bizzat numune aldırmışız. Suların içerisinde pislikleri mevcuttur. Numuneleri var. Eski iki bin on bir yılında başkan zamanından da alınıyor. Mevcut o zamanki Davut Başkan zamanından. Dere yatağına geldiğine, gelen pislikler berbat. Atıkları bırakıyorlar. Bununla ilgili çalışma yapılmasını istiyoruz. Tabii çift sedye yönünde tahkimat olarak yukarıda tarlalar var. Köylüler, e, vatandaşlarımız mağdurlar. Burası şu anda köy değil. Alacakaya Belediyesi'nin mücavir alanı, mahallesi. Ona rağmen dereler, tabii buralarda memurlarımız geliyor. Gördüğünüz gibi mesire alanları yapmışız, oturuyorlar. Ee, doğayla iç içeler, suyumuz var. Eğer temizlik olursa biyolojik canlılarda balık da olacak. Doğamıza zarar vermeden çalışırsa iyi olur.